Ağabeyim,
Kardeşim. Maşallah. Gündoğdu ağabeyim Dündar Bey ile Amit seferine gidecek. Lakin asıl cengi biz değil sen edeceksin dediydi bana gelirken. Ertuğrul'un yanında olmak, Haçlı ordusuna kafa tutmaktan zordur dediydi. Haklı çıktı.
dağ başında duman, yiğit başında boran eksik olmaz derler ağabey. Biz de bu cihana belanın üzerine yalın kılıç yürümeye gelmişiz. Hoş gelmişsin.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Hoş gelmişsin beyim.
Hoş gördük. Geçmiş olsun yiğidim.
Eyvallah beyim.
Ey maşallah. Geçmiş olsun yiğidim.
Beyim, beyim. Tam vaktinde yetiştim beyim. Tam vaktinde yetiştim.
Ey maşallah.
Günalp'e de haddini iyi bildirdin.
Günalp Bey'in niyetinin halis olduğuna inanırım. Lakin Saadettin itine olan sadakati zor zamanımızda başımıza bela açabilir. Artuk Bey, kale evvela Allah'a, sonra da sana emanettir.
Buyur beyim.
Saadettin, Günalp Bey'i paslı bir hançer gibi içimize sokmuştur. Günalp Bey'in Saadettin itinin fitneleriyle değil, bizim buyruklarımızla hareket etmesini temin edeceğiz.
Beyim, dediğin gibi bu adamın derdi devletin bekasıysa o vakit işimiz daha zor olacaktır.
Buraya sadece anamın elini öpmeye gelmedim Ertuğrul Bey. Devletimizi Saadettin'in zorbalığından kurtarana dek burada senin yanında kalacağım. Eğer biz o itin hakkından gelemez isek sadece senin değil, bütün kayıların, bütün Türk obalarının canını okuyacaktır. Bilesin ki ben de senin emrindeyim.
Eyvallah ağabey. Günalp Bey'in her adımını bilmek isterim. Yanlış yapmasına müsaade etmeyeceksiniz. Ola ki yanlış yaparsa gereğini yapacaksınız.
Buyruk senindir beyim.
Buyruk senindir beyim.
Buyruk senin beyim.
Beyim, Ahmet Alp nerededir? Hak yoluna girmiş, kardeşimiz olmuş.
Öyledir evelallah, öyledir Bamsı. İbn Arabi ile birlikte ardımızdan gelir. Arabi obaya vardığı vakit Ahmet de Bilecik Tekfur'un yanına varacak. İçlerine sızıp bize onlardan malumat getirecek.
Allah yardımcısı olsun beyim.
Amin Artuk Bey, amin.
Amin.
Bamsı.
Oy, oy Hafsam. Hafsam, Hafsam.
Aslan.
Çok şükür ya Rabbim. Çok şükür. Beyim. Ertuğrul Bey, sağ olasın. Allah senden razı olsun beyim.
Eyvallah hatunlar. Eyvallah. Şimdi tez obamıza varalım. Obada size diyeceklerim vardır.